23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı çerçevesinde Osmaniye Belediyesi tarafından Masal Park'ta çeşitli etkinlikler düzenlendi. Yüzlerce çocuğun katılım sağladığı etkinlikte renkli görüntüler oluşurken çocuklar doyasıya eğlendi. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program çocukların gösterileriyle devam etti.
Osmaniye Belediyesi'nin hazırlamış olduğu 23 Nisan Çocuk Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Tutuşsak, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Dünyaya geldik bir kere.
Etkinlikte Milli Eğitim Müdürü Aydın Albak, Belediye Başkanı Kadir Kara, CHP Osmaniye Milletvekili Baha Ünlü ve Vali Erdinç Yılmaz günün anlam ve önemine binaen katılımcılara birer konuşma yaptı.
Türk gençliğinin ülkesine ve dünyaya yön vermesi için biz büyüklere önemli sorumluluklar düşmektedir. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza imkanlar oluşturmak, onları vizyon sahibi yapmak, milli ve manevi değerlerle donatmak zorundayız. Bu çalışmalar onlar için bir lütuf değil, aksine bizler için bir üst düzey sorumluluktur.
Bizim amacımız pandemi sebebiyle evlere kapanan çocuklarımızın, sosyalleşmeden eksik kalan çocuklarımızın toplumla, arkadaşlarıyla olan sosyalleşmesini sağlayabilmek, onlara geçmişten günümüze gelen oyunları ve bu oyunlarla birlikte beraber yaşayabilme, birlikte sosyalleşebilme imkanını ve kendi değerleriyle, kendi ülkesinin, kendi milletinin, kendi toplumunun, kendi şehrinin değerleriyle yaşayabilmesi ve geliştirebilmesi adına biz bu etkinliği düzenliyoruz.
Atatürk'ün önderliğinde kurulan Büyük Millet Meclisi, Kurtuluş Savaşı mücadelesi vererek bu cumhuriyetin kurulmasına ve temellerinin atılmasına sebep olmuştur. Daha sonra 16 Temmuz 2016'da da bir hain darbe girişimine de bu meclis direnmiştir ve gazilik unvanını katlamıştır.
Bu Gazi Meclis'in bir üyesi olmaktan ömrüm boyu onur duyacağım. Bana bu onuru verdiğiniz için sizlere de ayrı ayrı çok teşekkür ediyor. 23 Nisan bayramınızı kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk büyük mücadeleler sonucunda Cumhuriyetimizi kurmuş ve çocuklarımıza, gençlerimize o kadar güveniyor ki dünyada hiç başka bir millette olmayan ulusal bir bayramı bizim çocuklarımıza emanet ediyor. Bu bayram kutlu olsun sevgili çocuklarımız. 23 Nisan Çocuk Bayramı olmanın yanı sıra milli hafızalarımıza kazınan egemenliğin kayıtsız şartsız Türk milletine ait olduğunun tescil edildiği tarihtir. Şehitler Diyarı Osmaniye'mizin bu milli bayramları öyle heyecanla, öyle güzel kutluyor ki şehitler diyarına layık oluyor. Her bayram ayrı bir coşku, ayrı bir heyecan. Bizlere bu vatanı emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, şehitlerimiz, gazilerimizi minnetle, şükranla anıyorum. Geleceğimizin istikbali, aydınlık yarınlarımızın sahibi sevgili çocuklarımız. Sizler bu vatana, bu kutsal bayrağa sahip çıktığınız sürece daha güçlü olacağız. Atalarımıza layık evlatlar olarak daha iyisini yapacağımıza yürekten inanıyorum. Bir kez daha 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Şenliğe Vali Yılmaz'ın yanı sıra CHP Osmaniye Milletvekili Baha Ünlü, Garnizon Komutanı Topçu Albay Hakan Kocabaş, Belediye Başkanı Kadir Kara, Cumhuriyet Başsavcısı Vekili Murat Karabulut, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Turgay Uzun, Baro Başkanı İbrahim Halil Yavuzdoğan, Vali Yardımcıları Ömer Faruk Günay ve Adem Yılmaz, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Zafer Tombul, İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Ali Gizlice, kamu kurum ve kuruluşları il müdürleri, çocuklar ve aileleri katıldı.
Çocuklarımızla hatıra fotoğrafı için değerli il protokolümüzü de sahneye davet ediyoruz. Buyurun.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.